<laughs> Çok güzel bir sosyalleşme. Gel gel. Gel. Get the ball. Crypto Platz. Hey. Crypto. Hey. Crypto. No. Platz. Platz. Oh, yeah. Let him play, let them. Merhaba arkadaşlar. Gene bir yağmurlu İrlanda sabahına uyandık. Pazar hafta sonu köpeğimle tekrardan büyük parka geldim. Ee, bildiğiniz gibi pandemi süreci bütün dünyayı etkilediği gibi İrlanda'yı da etkiledi. Burada eğitim yerleri şu anda kapalı pandemiden dolayı. Crypto Platz, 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 Platz. Bir başka bir arkadaşla, komşu arkadaşla buluşacağız. Yeni yavrusu var. Ee, onunla birlikte ufak köpeklerimizi eğlendireceğiz. Eğlendirirken de e, biraz eğitim vermeye çalışacağız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Crypto here. Here.
Good boy. Aus. Platz. Platz. Arkadaş da geliyor. Yavrusu takribi on iki haftalık oldu. Yanlış bilmiyorsam. Temel itaat eğitimlerine başladı. Ee, İngiltere'den getirdi yavruyu. Annesi babasını biliyorum yavrunun. İyi köpekler. Bakalım bu yavru nasıl çıkacak. Geçen hafta gördüğümde çok zayıftı ama e, bu sene biraz, bu hafta biraz kilo aldığını gördüm. İyi. En önemli olan köpeklerde sosyalleştirmek, yavrudan yetiştirmeniz lazım. Platz. Diğer köpekleri dikkat bile etmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi diğer köpek benim yanıma geldi yavru. Oynuyor. Hop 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 Platz. Hey. Kripto. Kıskandı. Platz. Platz. Ama tabii ki eğitiminden dolayı saldırmadı. Bu yavru için de bu çok iyi. Aferin. I'm making YouTube video. Platz. Aus. Stand. Aus. Kripto aus. Kripto. Hey. Aus. Hier. Aus. Platz. Köpeğim için çok iyi bu. Ee, dikkatini dağıtıyor diğer yavru. Aus. Hey. Stand. Sit. Stand. Aferin. Kripto. Here. Platz. Platz. Aus. Aus.
Diğer yavrudan etkilendi. Ama bu tür köpekleri bir araya getirmekle bir nevi de eğitmiş oluyoruz. Aus. Çok iyi köpek. Yavruda bir gelişmeler görüyorum. Geçen hafta biraz çekimserdi. Ee, uzun yoldan geldiğinden dolayı olabilir. Ama ısırmaya istekli olduğunu gördüm bu hafta. Platz. Stay. Kal. Stay. Very good. There's improvement, isn't it? No, no, it's fine. Hey, Platz. Hey, hey. Back, back. Platz. Platz. Stay. Stay. Good boy. Aferin. Bravo. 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 Aferin. Bravo. Aus. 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 Yes. Aus. Aus. Yes. Good boy. Aus. Kripto aus. Platz. Arkadaşlar burası büyük bir park. Gördüğünüz gibi insanlar buraya köpeklerini getiriyor. Yürümeye geliyorlar. Hafta sonu, hafta içi her zaman için halka açık, serbest. Biz de bundan faydalanıyoruz. Yavruyu görüyorsunuz. Lift him up again. Askıda kalıyor. Aferin, aferin. Henüz yavru tabii zorlamamak gerekiyor. No, no, that's enough. Here. Bravo. Here. Aus.
Bu tür diğer köpeklerin yanında eğitim, e, köpeğinizin sizi her türlü ortamda dinlemesini sağlar.
Out, out, out.
Yavru açısından da çok iyi. Sosyalleşmesi açısından. Sadece gözünün e, sahibini görmesini sağlar. Etrafında ne olduğu onun için önemli olmaz. En önemlisi sahibi olur. Bizim Malilerin en büyük özellikleri diğer köpekler gibi etrafına değil sahibine odaklanması. Platz! Platz! Oynamayı. Kripto. Yes! Good boy.
How you let it go to?
<laughs> Aus. Aus. Here. Platz. You hold it and just hold it like this.
I can hold. You don't scratch on my arm, no?
Yeah, yeah, it's just... No, no. Yes!
That's what you do, yeah? When he was the poopy, yeah?
Yes.
Oh.
Aus. Aus. Kripto aus. Hey. <laughs> Oyun oynamak istiyor. Aus. Platz. Here. Come. Platz. Lift it a little bit more higher. Up, up.
<laughs> Yeah, I go again.
Here, here. Aus. Here, come here. Kripto. Aus. Aus. Hey. Platz. Platz. No, up. Here. There's more game there. Platz, baby. <laughs> Bu şekilde sosyalleşmesini sağlıyorum. Yeah, pet him. Good boy, yes.
Leave, leave. Out, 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 out. Good boy, good boy.
Throw.
Go. <laughs>
Hmm. Aferin. Bravo. Aus.
The guy is busy there, yeah?
I think he has something construction or this is the high season for him.
He moved, he said he moved the house, yeah?
He works in construction, so he may be busy or doing something.
Come back January, yeah?
Yeah. Maybe next week, I am not sure. Here.
How old is he now? Eight months, he said, yeah?
Now he is thirteen months.
Thirteen months.
thirteen.
Oh.
Platz. Platz. Show me what you te- teach him.
Obi.
Obedience.
Hey.
Şimdi itaatle alakalı neler? Paul, walk around him. I will stay. Stay. İtaat eğitimini hafta içi çalıştığını görüyorum. Paul, come back, walk around us. Şimdi bizim etrafımızda tabii köpekten çekindi. Hop hop, Platz, Platz, Krypto Platz. Şimdi bu yaptığımız eğitim mükemmel bir eğitim. Köpeğin direktmen size karşı odaklanmasını sağlıyor. Etrafta ne olursa olsun. Yani burada büyük bir köpek var. Büyük bir köpek de olmasına rağmen korkmuyor ondan. Sahibine odaklanmış bir şekilde sahibinin verdiği emirlerini yerine getirmeye çalışıyor. Çok iyi. Put him down. Yatır. Down. Put him down and stay.
Hey. Lie down, lie down, lie down. Lie down. Stay, stay, stay.
You need to work on his down.
Give him when he's down.
His no, you need to work on his down. Platz. He needs to stay like this.
Uh, he, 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 not there, not there.
You have to work. Yatma konusunda çalışması lazım. Now give him.
Good boy.
Very good.
Good.
Give him one more. Walk and put him down again. Tabii bizim köpek de sabırsızlıkla topunu bekliyor. Topsuz da aynı bu hareketleri yapıyor. Ee, şu anda eğitimi ileri seviyede. Yavru eğitimi kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Ee, mümkün olduğu kadar diğer köpek sahipleriyle bir araya gelin. Beraber eğitim vermeye çalışın. Kalabalık alanda eğitim vermeye çalışın. Ki her türlü etraftan gelen olaylara karşı duyarlı olsun. Sadece sizi takip etsin. Gözü başka bir şey görmesin. Aferin. Bravo. Aus. Koruma köpeklerini eğer koruma köpeği olarak yetiştiriyorsanız, arama kurtarma köpekleri eğer arama kurtarma köpeği olarak yetiştiriyorsanız veyahut da evde besleyeceğiniz herhangi bir köpek de olsa muhakkak sosyal olması gerekiyor. Yani gerekmediği zaman havlamamalı, gerekmediği zaman başkasına veya başka hayvan, köpek, kedi gibi şeylere saldırmaması gerekiyor. Tabii ki Kripto Aus. Benim köpeğim tam saldırı eğitimi almış bir köpek. Havlamasına gerek yok, kışkırtma gere- almasına gerek yok. Emir verdiğim zaman ee, ısırabiliyor. Herhangi biri bana zarar vermeye kalktığı zaman ısırabiliyor. Bu da bana yetiyor. Aferin. Aferin. Bravo. Bravo. Come. Aus. Crypto, come. Auf. Here. Come here. Push. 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 Come. Hats. Push. Back. Back, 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 back. Crypto, here. Push. Push. Back, push. Yes.
Aus. Sit. Yes. Aus. Yes. Peki. Good boy. Aus. Platz. Arkadaşlar, hava açtı. Çok güzel. Yağmur durdu. Köpekler mutlu. Biz mutluyuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, elimden geldiği kadarıyla sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. İrlanda'da e, ülkemizden ayrı bir şekilde yaşıyoruz. E, siz de bizim nerede nasıl bir hayat yaşadığımızı, nelerle uğraştığımızı burada görmeniz açısından bu videoları çekmeye başladım. Pandemi döneminde çok zorluklar yaşadık ama inşallah en kısa zamanda bunun da e, üstünden geleceğiz. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Ayrıca e, yeni bir YouTube kanalı olduğum için desteğinize ihtiyacım var. Abone olursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. İyi günler dilerim.